Selam gamerlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Evet, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta We Need More Money oynayacağız. Hatırlarsanız dün We Need More Colt çekmiştim. Bugün de We Need More Money çekeceğim. Ama hala 100 abone olamadık arkadaşlar. 100 abone olursak hem bu oyunun hem de We Need More Colt'un speedrun'ını çekeceğim. Dolar mı euro mu diyor. Arkadaşlar, sizce hangisini seçeyim? Euro bayağı yükseldi, o yüzden dolar. Aha, şurada bir dolar gördüm bile. Hadi kalk kalk kalk. GTA 6 çıkıyormuş arkadaşlar. Para. Her neyse, masamızın üzerinde para var ama alamıyoruz şu an. Ve burada abimiz var. Önceki oyunda anamızın olduğu yerde şimdi abimiz var. Bir dolarımız varmış ve abimiz bunu kabul etmiyor. GTA 6'yı almak için ondan para isteyeceğiz şimdi. <coughs> In your room dediği için diğer odalara girmeyelim şimdi. Burası da bizim odamız olarak sayılıyormuş. Mantık olarak tuvalet bizim odamızın içinde. Güzel bir izlenme gelirse speedrun'ını değil de başka sonlarını bulmaya çalışacağım. <coughs> Para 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 yok ki para para. Aa, garajda vardır belki. Evet. Koş koş koş. Ayrıca önceki oyundaki anamız burada duruyor. Duruyor. <coughs> Kaç dolarımız var? 10 dolar. GTA 6 kaç dolar olur sizce arkadaşlar? Bence bilmiyorum. Son zamanlarda FC24'te ilk olarak zaten biliyorsunuz 2000 bin lira olarak falan çıktı. O yüzden ben bundan da az bir şey beklemiyorum. GTA 6'da bir 30 dolar falan olabilir bence. Fazla mı? Az oldu. Gerçi 30 dolar 900 liraya denk geliyor şu anda. Siz bu videoyu izlediğinizde 930 bile olabilir, neyse. <coughs> Ha, anamızdan para isteyecekmişiz. Arkada gene marketler var. Hatırlarsanız We Need More Colt'ta marketten ne almıştık ya? Bir soğutucu gibi bir şey almıştık. Brother'la konuş. Kapıyı kapatıp kaçmışız. Yanlışlıkla, evet. Kaç? 28. Daha fazla istiyor. Çiçek satmamız gerekiyor şimdi. Panam. Tı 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 panam. Topla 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 sat. Sat. Al şunları. Ha. <coughs> Cimri abimize tabii ki de bu yetmeyecek. Pardon. Bu eleman Türk mü? Pardon diyor. Garajdan ne oluyor, ne? A, X. Ha, şey. Balta. Al baltayı. Şimdi ağaç keseceğiz galiba. Anamızı kestik yanlışlıkla. O adamın da önümüzden geçen adamın yanlışlıkla kolunu kesmiş olabiliriz. <coughs> Hop. Aklıma bir fikir geldi.
Teker teker al. Sat. Al. Lan. Lan alsana. Neyse. Alamıyoruz. Oyuna bir şey oldu, alamıyorum. Oyun delirdi. Ha, çünkü satmışız hepsini. Talk to brother diyor. Neyse, orada kaldı. <coughs> Ağaç sattık. Direkt abimizi satalım bence. İnsanları soyacağız galiba. GT6 almak için insanları soymak pek de iyi olmuyor. Bir şey değil sanki. Please donate. Kaç bakayım. Biz nasıl bir çocuğuz ya? Öyle kaçarsın. <coughs> Sen de kaç. Brother, brother. Ya kardeş. 60 doları da kabul etmiyorsan ben sana ne diyeyim? Anamızın arabasını satacağız. <coughs> Lambo için 200 dolar mı? Lambo için sadece 6000 lira. Şaka gibi. Lambo olmadığını anladılar sanırım. 1000 dolar. Lambo için 1000 dolar verdi bize. 30 bin.
Sadece 200 lira mı verdi? Anlamadım ben. Bir 1000 veririm diyor, bir 2000 veririm diyor, bir 200 veririm diyor. Anlamadım ki. <coughs> Havuzu parayla doldur diyor. Hatırlarsanız geçen oyunda da havuzu sıvı nitrojenle dolduruyorduk. Ha, orada da soğukların kralına danışıyorduk. İzlemeyenler için <coughs> videonun linkini açıklamaya koyarım. Havuz parayla doldu artık. Kabul etmezse abimizi satalım. Bence mükemmel olur. Dükkan soy diyor. Vay çakal. Dükkan soy bizim. <coughs> Bu arada arkadaşlar öksürüyorum. Çünkü son 2 gündür hastayım. Please don't. Evet arkadaşlar, oyundan attı az önce. Şimdi geri döndüm. Az önce dükkanı soyma görevinden sonra <coughs> oyundan attığı için bir daha oynayıp buraya kadar geldim.
Evimizi aldılar götürdüler gördüğünüz gibi arkadaşlar. <coughs> Daha fazla para ver bana diyor ya. Bir dakika. Osuruyoruz ve uzaylılar bizi fark etsin diye osuruyoruz galiba. Uzaylılar bizi fark ediyor ve dünyayı satın alıyor galiba şimdi de. İyi kokuyor diyor ya bir de. Bu gezegen iyi kokuyor diyor. Tap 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 tap. Dünya gitti. GT 6'mıza kavuştuk ama dünya gitti. Ve iyi son diyor. <coughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta <coughs> We Need More Money oynadık. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz ve bye bye.